Solu'da. Buradan onlara bir kere birinci baştan selam gönderiyorum.
Evet.
Saha çok güzel. Çok güzel bir güreş oluyor. Yani centilmen bir güreş oluyor. Zaten her sene biz Avcılar Belediyesi'nin şeyi olaraktan, konuğu olaraktan biz geliyoruz.
Geliyorsunuz.
Onları onura ediyoruz. Avcılar Güreş Ağası Hasan Yerbaslan zaten eskiden beri tanıdığımız bir arkadaşımız bir.
Evet.
Şimdi zaten sezon da yavaş yavaş kapanmak üzere. Önümüzde bir Antalya Elmalı güreşi var. Çardak güreşi var. Elmalı güreşlerine gideceğim. Ben bir güreş fanatikçi olarak pehlivanlara başarılar diliyorum. Allah kazasız belasız güreş yapmak nasip etsin.
Pehlivanlarımızı tanıyalım. Bir de başarılar dilerim. Seni bir tanıyalım.
Ben Ekrem Akın. Arkadaşım Burak'la final yapmak güzel bir duygu.
Boyunu da bir anlat bakalım.
Küçük orta büyük boydu.
Ekranları başındaki küçük orta büyük boyda birinci oldun.
Küçük orta büyük. Evet.
Nasıl geçti Avcılar?
Güzel güreş de biraz soğuk ama gene güzel bir güreş oldu. Birinci olmak mutlu. Mutluyum, arkadaşımla beraber finale çıkmak da bambaşka bir şey. Kendi çalıştığım arkadaşım. Buraya kadar geldiğim için çok beni çalışan ustalarım herkese çok teşekkür ederim. Hocama, Engin hocama.
Evet.
Hepsine teşekkür ederim.
Peki, tebrikler.
Teşekkür ederim.
Evet, onlar biraz sonra madalyalarını alacaklar ama seni de bir tanıyalım tekrar.
Burak Kaya, Karamürsel Levent Erdoğan Spor Kulübü'nde güreşiyorum.
İkinci oldun.
İkinci oldum. Ekrem kardeşimle hem idmanlarda güreş yapıyoruz hem de böyle müsabakalarda güreş yapıyoruz. Darısı inşallah Edirne'de küçük orta büyük boyda final yapıp kardeşimle aynı bir üst boya çıkmak.
Evet.
İnşallah o da olur. Hedefimize ulaşırız. Baş pehlivan olmayı da hedefliyoruz bu arada. İnşallah o da olur.
Evet.
Çok emek veriyoruz.
Peki. Büyük Usta Ahmet Aşçı'ya da selam yolluyorum.
Selam yolluyoruz büyük ustamıza. Ustamızı çok seviyoruz. Bir an önce sahalarda görmek istiyoruz. Sevgilerimizi yolluyoruz. Bir de belediye başkanımız İsmail Yıldırım'a da buradan teşekkürlerimizi sunuyoruz. Çok yardımları, desteği oluyor bize. Bir de bir şey, Hakkı Şekeröz'ün de çok yardımları oldu bana. Çok teşekkür ediyorum Hakkı Şekeröz'e de.
Peki.
Çok teşekkürler.
Var mı? Sevgilin var mı?
Sevgilim var, nişanlandım kısmetse Eylül'ün 29'unda evleniyorum Mehmet abi.
Hayırlı olsun. Hadi bakalım.
Bütün güreş camiasında bekliyorum. Çok teşekkürler. Sağ olun. Sağ olun Mehmet abi.
Hadi bakalım. Ben tamamını diliyorum. Evet.
Çok sağ olun.
Ben Sabahattin Özbağ, Karamürsel Belediyesi'nde güreşiyorum. Üçüncü oldum. Burak arkadaşımla güreştim. İyi, iyi güreş oldu.
Evet.
Yendi bizi.
Ben Serkan Özbakır.
Dön böyle.
Küçük orta büyük boyda üçüncü oldum. Allah'a şükürler olsun. Mehmet abi sana da çok teşekkür ediyoruz bu güreşe gösterdiğin ilginden dolayı. Tek Rumeli TV'ye. Bundan sonra çok çalışıp inşallah birinci olacağız.
Evet, İpsala Kelaliçe Köy'ün hem kurucu dernek başkanı hem de borsa başkanı Sayın İbrahim Girgin, Necmi Sezer'le beraber, Allah hiç ayırmasın. Çünkü onlar gerçekten Kelaliçe'nin ruhu da şad olsun, çok emekleri var. Necmi Sezer nasıl geçti bugün? Biraz sonra da yarı finale doğru gidiyoruz ama Avcılar için neler söyleyeceksin?
Evet, Avcılar için Öncelikle avcılardan tüm güreş severlere iyi akşamlar diyorum. Güreşçilere de başarılar diliyorum. Sizlere de Allah kolaylık versin. Bu akşam avcılarda her şey güzel. Güreşçi bolluğu var diyelim. Bir Kırkpınar tekrarı gibi. Ben güreşlerin iyi geçtiğini düşünüyorum. Yalnız ben şunu söylemek istiyorum. Biz bir güreşi seven, güreşçi bir millet olarak bu yıl Londra'da olimpiyatlarda güreşte bir başarı elde edemediğimizi gördük. Bu bizim ülkemizin bir eksiği diye düşünüyorum. Bunun için gerekli önlemlerin, gerekli altyapının, gerekli çabanın sarf edilmesini istiyorum. Bizim güreş ülkemizin, Türk halkının bir gururu. Bunu tüm dünyaya duyurmamız gerektiğini düşünüyorum. Saygılar sunuyorum.
Evet bakalım İbrahim Girgin bir sürpriz oldu. Osman Aynur Ali Gürbüz'ü yendi. Recep Kara Ali Gürbüz bekleniyordu ama Sayın Girgin nasıl değerlendirecek?
Yani herkese iyi seyirler diliyorum ben. Tabii ki ortam çok güzel. Bir de gece güreşi olması güreşçilere ayrı bir avantaj sağlıyor. Serin bir havada yapılıyor burada. Şu anda burada tabii ki baş pehlivanlarımızdan 24 tanesini görme fırsatına sahip olduk. Hepsi de birbirinden tabii değerli güreşçilerimiz. Yani her şeye açık. Ben de burada Recep Kara'yla artık kim kalacaksa güzel bir güreş olacağına inanıyorum. Hepsine de başarılar diliyorum. Sizlere de kolay gelsin.
Şimdi İpsala Belediyesi olarak yani biraz yükün taşın altına elini soktu belediye başkanı ama Kelaliço güreşte bir tarihini şuradan bir güreş severlere İbrahim Girgin bir bildirsin.
Tüm güreş severlerimizi 8 Eylül Cumartesi günü Aliço'ya bekliyoruz. Kırkpınar'ın en büyüğü 27 yıl üst üste baş pehlivanlığı kazanmış Aliço anısına 8 Eylül'de herkesi bekliyoruz.
Başarılar.
Kolay gelsin, sağ olun.
Görüyoruz Osman Şahin. Mekanı cennet olsun Hüseyin Şahin, değerli ağamızın kardeşi olarak. Siz neler söyleyeceksiniz? Avcılar gayet muhteşem. Sayın Girgin'in yorumlarına katılıyor musunuz?
Avcılar güreşleri çok güzel oluyor. Türkiye'de gece güreşleri tek burada oluyor. Yalnız yani bunun yapılıp yapılmamasında bir tartışmalar olmasına ben çok üzülüyorum. Yani bu kalkması lazım. Böyle bir şey tartışılmaması lazım avcılarda. Türkiye'de ilk defa burada. Ne güzel burada millet eğleniyor, seyrediyor. Gıran gırana güreşler oluyor. Çok katılım oluyor. Ama bunun böyle tartışmalı olması çok bizleri üzüyor.
Ben diyeceklerim o kadar ama
Erbaa olacak mı bu sene? Erbaa'yı hangi tarihte yapacağız? Erbaa'yı bekleyenlere bir müjde var mı?
7 Ekim'de Allah izin verirse olacak diye bekliyoruz inşallah. Bir aksilik olmazsa 7 Ekim.
Peki Osman abi, yanaklarından öpüyorum, kolay gelsin.
Sağ ol. Teşekkür ederim Mehmetciğim, sağ ol. Size de teşekkür ederim. Çok başarılısınız, sağ olun.
Avcılar Arena Er Meydanı'ndayız ve yanımızda Çan Güreş Ağası Yakup Köse var ve hemen onun güreşle ilgili yorumlarını alalım.
Güreşler Avcılar Arena Stadı'nda çok güzel bir şekilde devam ediyor. Ayrıca Arena Stadı, Avcılar Arena Stadı güreş için çok uygun bir zemin ve uygun bir saha. Güreşler en iyi şekilde devam ediyor. Katılım çok güzel. Ben bu zamana kadar daha hiçbir şekilde gece güreşine gitmemişim ama gece güreşleri de çok güzel oluyor. Serin bir havada vatandaşlar güzel bir şekilde güzel güreşleri seyrediyor. Ayrıca bütün yöre ağalarımız burada. Kırkpınar ağamız Sayın Seyfettin Selim de burada kendisi. Buraya katılan vatandaşlarımıza ve katılan yöre ağalarımıza çok teşekkür ediyoruz. Ayrıca sizlere de çok teşekkür ediyorum bu güreşlere verdiğiniz önemlerden dolayı. Ayrıca bütün güreş severlerin geçmiş Ramazan bayramını kutluyorum. Onların sağlıklı, mutlu bir şekilde yaşamlarına devam etmesini diliyorum. Ayrıca Avcılar Belediye Başkanı'na da çok teşekkür ediyorum. Böyle bir zemini hazırlayıp böyle bir stadyumu hazırladığı için kendisine çok teşekkür ediyorum. Bu statta diğer güreş yapılan yerlerde örnek olacağına inanıyorum. Bu nedenle Sayın Belediye Başkanımıza ve Sayın Güreş severlere, sizlerin aracılığıyla çok teşekkür ediyorum. Bu değerlendirme bu şekilde. Güreşler de güzel bir şekilde devam ediyor. Havalar serin olduğu için çok da güzel güreşler oluyor. Baş pehlivanlarımızın hemen tamamına yakını burada güzel bir şekilde bu güreşlerin sonuçlanacağına inanıyorum ve sizlere de çok teşekkür ediyorum.
Avcılar Er Meydanı'ndayız ve yanımızda Profesör Doktor Alaaddin Çelik Bey var ve hemen güreşle ilgili yorumlarını ondan alalım.
Efendim yağlı güreş tabii halkımızın desteği yanında belediyelerimizin ve güreş ağalarının desteğiyle yürümekte. Burada da Avcılar'da da Sayın Belediye Başkanımız 17 yıldan beri bu güreşi daha önce gündüz güreşleri şeklinde ama son 10-11 yıldan beri de gece güreşleri şeklinde burada yapmakta. Dolayısıyla ülkemizin baş pehlivanlarını buraya davet etmekte. Halkımızı güreşle ve güreşçilerle bir arada güreş sporuna doyurmakta, onları ağırlamakta. Bu nedenle hem güreş ağamız Hasan Yerbasan'a hem de Avcılar Belediye Başkanı Mustafa Değirmenci'ye teşekkürlerimizi sunarız ama Tabii burada sadece güreşçiler ve ağalarla, belediye başkanlarıyla bitmiyor. Güreşi gerek ülkemizde vatandaşlarımıza, gerekse ülke dışında bir spor aktivitesi olarak tanıtımı için de başta Tek Rumeli Televizyonu olmak üzere diğer kanallarda, TRT'miz de son yıllarda büyük yayınlara ağırlık veriyor. Sizlere çok teşekkür ederiz. Bizleri de davet ettiğiniz için ayrıca teşekkür ederiz.
Evet, Gökhan Arıcı, Mehmet Yeşil Yeşil çeyrek finalde yarı finalin şansını zorluyorlar ama puanlamaya gidildi. Onlar puanlama için cetvel önüne gidene kadar burada önemli bir Avrupa şampiyonu var 2011'de. Fatih Avrupa şampiyonluğu getirdi Sayın Çakıroğlu. Fatih Çakıroğlu da bugün Avcılar yağlı güreşlerini seyrediyor. Fatih, nerelerdesin?
Vallahi biz buralardayız. Buraya da arkadaşlarımızı desteklemeye, izlemeye geldik. Hem minderde güreşip de hem de yağlı güreşte mücadele eden arkadaşlarımız var. Avcılar Belediyesi burada çok güzel bir organizasyon yapıyor. Biz de burada iştirak ediyoruz. Halkın arasına karıştık. Çok güzel. Yani bunların her ilçemizde, İstanbul'un her yerinde olmasını gönülden istiyoruz.
Evet.
İnşallah diğer belediyelerimizde de bunları duyar.
Şimdi Fatih Bakır da kardeşiyle beraber bugün İstanbul Büyükşehir Belediye altyapıda antrenörlük yapıyor.
Evet.
Onlara da bir destek verdik diyebilir miyiz aynı zamanda İstanbul Büyükşehir'in bir değeri olarak?
Tabii ki sonuçta İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak onlar da burada mücadelelerini gösteriyorlar. İnşallah burada birkaç tane güzel maç yaptılar. Bundan yarın da yine güreşleri oluyor. Bir dahaki hafta yine güreşleri oluyor. İnşallah daha iyi yerlerde görmek istiyoruz.
Programında neler var? Olimpiyatları geçtik daha. Çok genç bir güreşçi, tecrübesizliğine biraz tabii yenildi ama istikbalde vaat ediyor.
Evet.
Senin de çok emeklerin var. Neler söylüyor? Nasıl değerlendiriyorsun Londra'yı?
Vallahi Türk güreşi için çok başarısız oldu. Kötü oldu. Yani bunu bir an önce atlatmamız lazım üzerimizden. Çünkü bu uğursuzluklar böyle üst üste gitti mi? Yani bu insanlarda kalıcı şekilde olur. Hani bir 70'ler, bir 80'ler vardı işte. Gidip boş geldiğimiz dönemler çok oldu. Hani o dönemleri yaşamak istemiyoruz. Biz de güreşçi olarak, sporcu olarak üstümüze gerekeni en iyi şekilde yapmamız lazım. Tabii ki burada sadece iş bize düşmüyor. Devletimize, kulüplerimize, sporculara destek vermeleri lazım. Onlardan bize vermiş olduğu iyi destekler, iyi olanaklarla biz de bunları yerine getireceğine inanıyoruz. Çünkü birbirinden yetenekli çok iyi sporcular var. Heyecan, stres biraz onları geldi büyük ihtimal ama işte şampiyon olmak bir şey. O stres, heyecanı atlatabilirsen, yenebilirsen büyük şampiyon oluyorsun. İnşallah biz bu Gerekeni önümüzdeki yıllarda hem kendim adına hem de camiam adına başarıları elde edeceğimize inanıyorum. Herkesin dualarını bekliyoruz. Çalışmalarımıza devam edeceğiz. Şampiyon olup bunları unutturacağımıza inanıyorum yani.
Yine eski hırslı Fatih Çakıroğlu'nu minderlerde bekliyoruz.
Evet. Ya ben bu sene